Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Furkan Şanverdi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Kafa.
Bir düşman.
Yüksek. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Omen'ları indi. Düşman söndü. Hat-trick. Ultim hazır. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman.
Hadi biraz hareket. Çanta yolda.
Hadi biraz hareket. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Tek tabanca.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Oy, biraz soluklanalım.
Bir düşman kaldı.
Çok net. Bu sonun.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Yes be. Çanta yolda.
Tek tabanca.
Hadi bakayım. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Güm.
Bir düşman kaldı.
Millet, bu arada kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Discord serverımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan benimle sohbet etmek istiyorsanız veya benimle oyun oynamak istiyorsanız Discord serverımıza gelmeniz yeterli. Discord serverımıza geldikten sonra tek yapmanız gereken kayıt odasına gelip ya böyle arkadaş örnek yazmış, yanlış yazmış da ad soyad, yani böyle yazmanız gerek yok. Arda, bir de ismini yazsanız yeter. Yaş mesela 18 15 falan fark etmez. İsminizi ve yaşınızı yazın. Hemen bizim yetkililer hemen kaydeder. Bu kadar basit. Evet, Discord serverımıza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.